İstanbul'da bir apartmanın bahçesine terk edilmiş halde yeni doğmuş bir bebek bulundu. Bina sakinleri sabaha karşı gelen ağlama sesi üzerine bahçeye çıktıklarında toprak üzerinde yüzü koyun halde yatan bebeği buldular. Bebeği battaniyelerle sarıp polis ve sağlık ekiplerine haber verdiler. Hastanede yoğun bakıma alınan talihsiz bebeği oraya kim ya da kimlerin bıraktığı araştırılıyor.
Henüz yeni doğmuştu. Vicdansız ailesi onu bir apartmanın bahçesine bırakıp kaçtı. Kat sakinleri ağlayan bebeği yüzü koyun toprak üstünde yatarken buldu. İstanbul Pendik'te yaşayan Bayram Çakır gece saat dört otuz sularında ağlayan bir bebeğin sesiyle uyandı. Kalktı, dışarı çıktı. Sese doğru yaklaştığında toprağın üzerinde yüzü koyun yatan yeni doğmuş bir bebek olduğunu fark etti.
Buraya toprağın üstüne bebek bırakmışlar ama bilmiyoruz. Yüzün kuyulu bırakmışlar galiba.
Apartman sakinleri hemen bahçeye indi. Bebeği bir battaniyeye sarıp ısıttı ve polis gelene kadar onun yanından ayrılmadı.
Çocuk çıplaktı, daha yeni doğmuştu, ağlıyordu. Üst komşu seslendi, aşağı indim, çocuğu aldım, sardım eşimle beraber. Sonra üst komşu da geldi, öyle oldu yani. Başka bir şey olmadı. Polisleri çağırdık, onlar geldi.
Polisler gelip durumu inceledikten sonra yeni doğan sağlık ekiplerine teslim edildi ve hastanede yoğun bakıma alındı. Bebeği bahçede bulan Bayram Çakır'ın ise emniyette ifadesine başvuruldu. Polis, talihsiz bebeği terk eden ailesini arıyor.